Arkadaşlar bugün sizde kitap devirimi yapacağız.
Hadi bakalım devir. Ay olmadı. Wow, oldu. Wow arkadaşlar güzel oluyor. Evet. Evet arkadaşlar şuralar biraz devirildi. Ama neyse 2-3 tane devirilmemiş olsa bir şey olmaz yani, değil mi? Eğer arkadaşlar kanalımıza...
Bu da 8 sayısına benzedi böyle.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu biraz daha şey olsaydı şöyle gördüğünüz gibi 8 sayısı gibi oldu arkadaşlar, bakın. Şöyle böyle 8 sayısı gibi oldu. Değil mi ya? Arkadaşlar siz de böyle mesela yapabilirsiniz. Mesela halınız varsa şöyle kenarlarına şöyle kare kare gibi böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bence öyle de güzel olur arkadaşlar bence de. Eğer şunları beğendiyseniz bizim aynısını da yapabilirsiniz. Yoksa diğer videodakinin aynısını da yapabilirsiniz arkadaş.
Fazla kitabınız yoksa bir şey olmaz.
Yani fazla kitap, illa hikaye kitap olmasına da gerek yok. Yani başka şeylerde de yapabilirsiniz yani. Bu sizin tercihinize kalmış. İsterseniz başka şey. Arkadaşlar biz de bunu seyrediyorduk. Şöyle aç.
Bizim videomuz bu.
Evet, bizim kumbara nasıl yapılır kendi şeyimizi seyrediyorduk televizyondan arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanal...
Ama YouTube'dan.
Evet, YouTube'dan seyrediyor. Eğer arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve kanalımıza like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Kenarda zil var.
Evet arkadaşlar eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Öpücük at. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.